Gençler merhaba, bu bölümde Soru Bankası kitabımızın beşinci testini çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlayalım. üç x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır denkleminin diskriminantı soruluyor. Peki bu ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki bir denklemin diskriminantı neydi? Delta diye gösteriyorduk. B kare eksi dört a c idi. Şimdi burada a sayısı üç, b sayısı eksi dört, c sayısı iki. E, delta'yı hesaplayacak olursak b kare eksi dört a c'yi yazalım. B sayısı eksi dört, eksi dördün karesi eksi dört çarpı üç çarpı iki. Burası on altı oldu. dört kere üç on iki, iki ile çarptık yirmi dört. Cevabımız eksi sekiz oldu. D şıkkı. Şimdi ikinci soruya bakalım. Bizden x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır denkleminin köklerinden biri isteniyor. Şimdi şöyle bir tekrar yapalım kısacık. Şimdi biz ne yapıyorduk deltayı? Demiştik ki b kare eksi dört a c ile hesaplıyoruz. Peki delta sıfırdan büyük çıkmışsa bu bize neyi söylüyordu? Bu denklemin farklı iki reel kökünün olduğunu söylüyordu. Farklı iki reel kök var ki kökleri de biz x bir ve x iki ile isimlendiriyorduk. Delta eğer sıfıra eşitse eşit ya da çakışık iki kökten bahsediyorduk. Kökler yani birbirine eşitti. x bir ile x iki. E, hatta ifade tam kare ise de delta sıfır çıkıyordu, değil mi? Veya işte çözüm kümesi bir elemanlıysa kökler hep birbirine eşit oluyor. Delta sıfırdan küçükse bunda da reel kök yoktur ifadesini kullanıyorduk. Peki kök varsa biz bunu hangi formülle kullan-, buluyorduk? X ve bir ve ikiyi. Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a ile de köklerimizi hesaplıyorduk. Şimdi ilk önce bir bakalım bunun deltası ne? Delta b kare eksi dört a c demiştik. B sayısı burada eksi dört. Eksi dördün karesi. Eksi dört çarpı a sayısı bakın x karenin katsayısı bir. C sayısı da buradaki iki. Burayı hesaplarsak on altı eksi sekizden sekiz çıkar. Delta sıfırdan büyük çıktı. Demek ki iki tane kökümüz var. Şimdi bu kökleri hesaplayalım. Formülümüz neydi? Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a. Şimdi yerine yerleştirelim. B sayısı eksi dört. Bir eksi de burada var. Artı dört. Eksi veya artı kök sekiz bölü iki a. A sayısı da birdi. Burası iki yaptı. Şimdi kök sekizi dört çarpı iki diye yazsak burası dört eksi veya artı. Bu kök dışına iki diye çıkacak. iki kök iki bölü iki oldu. Yukarısını iki parantezine alalım. iki eksi veya artı kök iki bölü iki yaptı. Şu ikiler giderse bu da iki eksi veya artı kök iki yapar. Bu ne demektir? Köklerden bir tanesi iki artı kök iki ise diğer kökümüz de iki eksi kök iki olacak. Şimdi bizden köklerden birini istiyor. Hangisini alacağız gençler burada? iki eksi kök iki var sanırım şıklarda. Cevabımız A olacak.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bu denklemin köklerinden birini istiyor. Yine delta hesaplayarak başlıyoruz. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Şimdi burada A sayısı iki, B sayısı iki, C sayısı da kaça eşit? Eksi bire. Yerleştirelim şimdi. ikinin karesi eksi dört çarpı iki çarpı eksi bir. Şimdi ikinin karesi dört oldu. Bunları çarparsak artı dört kere ikiden sekiz yani on iki çıkacak. Formülümüz neydi gençler? Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a kökleri bu formülle buluyorduk. Yerine yerleştirelim şimdi. B sayısı iki idi. Eksi b var burada. Eksi iki. Eksi veya artı kök on iki bölü iki a yani iki çarpı a sayısı da iki olduğu için iki yazdık. Şimdi bu on ikiyi dört çarpı üç diye yazsak gençler. dört kök dışına iki diye çıkacak. Kök üç içeride kalacak. Burası dört oldu. E şimdi yukarısını iki parantezine alırsak eksi bir eksi veya artı kök üç bölü dört yaptı. Şunları da sadeleştirelim. Burada iki kalır. Eksi bir eksi artı kök üç bölü iki oldu köklerimiz. Yani köklerden bir tanesi eksi bir eksi kök üç bölü iki ise diğer kökümüz de eksi bir artı kök üç bölü iki olacak. Bizden köklerden birini istiyor. Sanırım şu, evet E şıkkında da bu duruyor. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Şimdi bu denklemin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi e, önceki testlerde de gördük, bu şekilde bir çarpım varsa ya bu birinci çarpan sıfır ya da ikincisi sıfır. Şimdi her birini tek tek sıfıra eşitleyip kök bulacağız. Şimdi bunu sıfıra eşitledim. Aslında biz önce e, çarpanları ayırmayla kök bulabiliyor muyuz? E, ona bakarız. Çünkü daha kolay. Eğer onunla bulamıyorsak delta'ya başvururuz. Bu çarpanlarına rahat ayrılıyor bakın. Çarpınca eksi iki, toplayınca eksi biri veren iki tane sayı eksi iki ile bir. Köklerde buradan ters işaretlisiydi bunların. Bir iki çıkar, bir eksi bir çıkar. Şimdi bu denklemin kökleri bunlar. Diğerine geçelim. X kare artı dört x eksi üç eşittir sıfır. Şimdi bunu çarpanlarına ayırmaya çalışsak bakın. Çarpınca eksi üç, toplayınca dört olan iki tane sayı bulamıyoruz. E bulamayınca ben de neye başvuruyorum? Delta'ya. Şimdi burada A sayısı bir, B sayısı dört, C sayısı da eksi üç olacak. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Yerleştirelim. dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi üç. dördün karesi on altı. Burayı çarparsak on ikiden deltamız yirmi sekiz çıktı. Şimdi köklerin formülünü yazalım. Ee, bunu da aslında soru çözerken e, ilk başta yazarsanız böyle sık sık Kolaylıkla aklınızda kalır. Evet, şimdi ben formülü yerine yazdım ve yerleştiriyorum. Şimdi b sayısı dörttü. Burada eksi b eksi dört. Eksi veya artı kök yirmi sekiz bölü iki a. A sayısı da bir. Burası iki oldu. Şimdi yirmi sekizi dört çarpı yedi diye yazsak gençler, dört kök dışına iki diye çıkacak. iki kök yedi bölü iki yaptı. E buraya iki parantezini alalım. E, iki parantezini alınca eksi iki eksi artı kök yedi bölü kök yedi bölü iki yaptı. Evet, şimdi bu ikiler gitti. Bize de eksi iki eksi artı kök yedi kaldı. Yani köklerden bir tanesi eksi iki eksi kök yedi ise diğer kökümüz eksi iki artı kök yedi olacak. Şimdi köklerimiz, bu denklemin kökleri bunlar. Acaba hangisi şıklarda var diye bakacağız. Buradan baktığımızda eksi iki artı kök yediyi şıklarda görebiliyoruz. Zaten bize de bir tanesini soruyor. Şimdi beşinci soruya bakalım. X kare artı dört x artı üç eksi üç m eşittir sıfır denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre m'in alabileceği değerlerin bulunduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi e, testin başında söylemiştim, farklı iki reel kök varsa eğer bu denklemin deltası sıfırdan büyük olacak. Şimdi burada a sayısı bakın x karenin katsayısından bir, b sayısı x'in katsayısından dört, c sayısı da üç eksi üç m. Delta'da b kare eksi dört a c. İşte bu ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yerleştiriyorum şimdi. dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı üç eksi üç m'in sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi dördün karesi on altı. Şurayı çarparsak dört yapar. Dağıtalım onu. Eksi on iki artı on iki m büyük sıfır oldu. on altıdan on iki çıktı. dört artı on iki m büyük sıfır. Şimdi dördü diğer tarafa gönderelim. on iki m büyük eksi dört. Her yeri on ikiye bölüyorum. M büyük eksi dört bölü on iki oldu. Bunu da sadeleştirirsek gençler ne yapar? Eksi bir bölü üç. Demek ki m eksi bir bölü üçten büyük olduğunda bu denklemin farklı iki reel kökü oluyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Altıncı soruya bakalım. Bu denklemin reel kökü yokmuş. M'in aralığını soruyor. Reel kök yoksa delta sıfırdan küçük olacak. Şimdi A sayısı x karenin katsayısından eksi bir, B sayısı iki, C sayısı da m eksi beş. Delta neydi gençler? B kare eksi dört A C. İşte bu ifade sıfırdan küçük olmalı. Yerleştiriyorum şimdi. ikinin karesi eksi dört çarpı eksi bir çarpı m eksi beşin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şimdi ikinin karesi dört.
Şimdi e, şunları bir çarpalım ilk önce. Eksi dört ile eksi biri çarptım. dört oldu. M eksi beş küçük sıfır. Şimdi dağıtalım dördü. dört artı dört m eksi yirmi küçük sıfır olacak. dört eksi yirmi ne yapar? Eksi on altı. Evet, eksi on altıyı diğer tarafa gönderiyorum. dört m küçük on altı oldu. Her yeri dörde bölersek m de dörtten küçük olmalıymış. Cevabımız C şıkkı. Şimdi yediye bakalım. Şimdi bu denklemin eşit iki reel kökü olduğunu söylüyor. Şimdi köklerin birbirine eşit olması için delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor değil mi? A sayısı kaç burada? bir. B sayısı kaç? X'in katsayısından m eksi bir. C sayısı da on altı. Evet, şimdi delta b kare eksi dört A C'ydi. İşte bunun sıfır olması lazım ki eşit iki tane reel kökten bahsedelim. Şimdi b m eksi bir'di. M eksi birin karesi eksi dört çarpı a bir c de on altı eşittir sıfır. Şimdi dört ile on altıyı çarparsak burası altmış dört yapar. Şimdi isterseniz bunu şöyle çözelim. M eksi birin karesi eşittir altmış dört diyelim. altmış dört neyin karesiydi? Ya sekizin ya da eksi sekizin. Şimdi m eksi bir sekiz olsa attık bunu bu tarafa, m dokuz olur. Buradan da m e, eksi sekiz artı birden eksi yedi olur. Şimdi m eksi yedi de olabilir, dokuz da olabilir. Bize zaten ne soruyor? Alabileceği değerler toplamını. dokuz ile eksi yediyi toplarsak da cevabımız iki yapar. Şimdi sekizinci sorudayız. Eksi x kare artı beş x eşittir üç eksi m denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü varmış. Şimdi farklı iki reel kök için delta sıfırdan büyük olmalıydı. Şimdi deltayı hesaplamadan önce gençler, bakın burada bizim sıfırı görmemiz gerekiyor. O sebeple bunu bu tarafa gönderelim. Eksi x kare artı beş x, bunu gönderirsek artı m eksi üç eşittir sıfır oldu. İşte şimdi delta hesaplayabiliriz. A eksi bir olacak, B beş olacak, C de m eksi üç. Evet, delta'ya bakalım şimdi. B kare eksi dört A C'nin sıfırdan büyük olması lazım. B sayısı beşti. beşin karesi eksi dört çarpı eksi bir çarpı m eksi üçün sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şimdi beş kere beş yirmi beş. Bunları çarpalım önce. Artı dört çarpı m eksi üç büyük sıfır oldu. Şimdi dördü dağıtıyorum gençler. Burası dört m eksi on iki büyük sıfır. yirmi beşten on iki çıkarsa ne olur? Artı on üç çıkar. Şimdi on üçü diğer tarafa eksi on üç olarak gönderelim. Ve her tarafı dörde böldüğümüzde de en büyük eksi on üç bölü dört olduğunu görürüz. Cevabımız A şıkkı oldu.
Şimdi dokuzuncu sorudayız. Evet, m artı bir x kare eksi dört mx artı dört m eksi üç eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıymış. Şimdi denklemin çözüm kümesinin bir elemanlı olması için deltasının sıfıra eşit olması gerekiyor. Şimdi burada A, B, C'yi bir belirleyelim. A x karenin katsayısından m artı bir. B sayısı x'in katsayısından eksi dört m. C sayısı da ne olacak? dört m eksi üç. Şimdi deltayı hesaplıyorum. Formül b kare eksi dört a c. Bunun işte sıfır olması gerekiyor. B eksi dörttü. Eksi dört m'in karesi. Eksi dört çarpı a sayısı m artı bir. C sayısı da dört m eksi üç eşittir sıfır oldu. Şimdi <clears throat> burayı hesaplarsak eksi dördün karesi on altı m kare yapacak. Şimdi bu eksi dört dursun burada. Ben önce içerisini bir düzenleyeyim. M ile dört m'i çarptım. dört m kare. Şurayı çarptım gençler. Eksi üç m. Burayı çarparsak artı dört m. Burası da ne yaptı? Eksi üç eşittir sıfır. Şimdi şurada eksi üç m ile dört m'i toplarsak m yapar. Şimdi on altı m kare eksi dördü buraya dağıtıyorum. Eksi dört ile dört m kareyi çarptım. Eksi on altı m kare. Bu toplam m yapmıştı. Eksi dört ile m'i çarptım. Eksi dört m. Eksi dört ile eksi üçü çarptık. Artı on iki eşittir sıfır oldu. Şimdi burada e, m kareler gitti. Ne yapalım? Bunu bu tarafa gönderelim. on iki eşittir dört m oldu. Her yeri dörde bölersek m de on iki bölü dörtten üç çıkacak. Cevabımız Edirne oldu. Evet, şimdi onuncu sorudayız. Evet, şimdi soruyu okuyalım. X kare eksi m artı iki x artı iki m eşittir sıfır denkleminin eşit iki reel kökü var. Ne olacak eşit iki reel kök için? Delta sıfır. Şimdi yine A'yı, B'yi, C'yi bir belirleyelim. A buradan bir. B sayısı eksi m artı iki. C sayısı da iki m olacak. Evet, delta'nın formülünü yazıyoruz. B kare eksi dört A C eşit sıfır. Şimdi B sayısı eksi m artı iki idi. Bunun karesi eksi dört çarpı A bir C de iki m eşittir sıfır oldu. Şimdi biz eksi bir sayının karesini alınca, değil mi, sonuç ne olacak? Artı, yani bu m artı ikinin karesiyle aynı şey. dört kere iki sekiz m oldu burası da eşittir sıfır. Şimdi şunu açalım. Birincinin şöyle yapayım. Birincinin karesi m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dört m. İkincinin karesi sonra eksi sekiz m sıfır oldu.
M kare dört m eksi sekiz m de eksi dört m yapar. Artı dört eşittir sıfır. Şimdi bu ifadeye baktığımızda gençler, burası bakın m'in karesi, burası ikinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ortada, burası eksi. Demek ki bu ifade m eksi ikinin parantez karesiymiş. E bunun sıfır olması m eksi ikinin sıfır, m'in de iki olması demek. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet, şimdi on birinci sorudayız. Şimdi diyor ki a artı üç x kare artı üç x eksi a eşittir sıfır denkleminin çakışık iki kökü var. Bu denklemin çakışık iki kökü olduğuna göre deltası neye eşit? Sıfıra. Evet, şimdi e, burada da a kullanmışız ama neyse delta b kare eksi dört a c diye yazalım. Şimdi buradaki, yani bunun sıfır olması lazım. B dediğimiz şey x'in katsayısından üç. Eksi dört. Buradaki a dediğimiz şey x karenin katsayısından a artı üç. Bu c sayısı da eksi a'ya eşit oluyor. İşte bu kaça eşitmiş? Sıfıra. Şimdi üçün karesi dokuz. Şimdi isterseniz önce şöyle yapalım. Eksi dört ile eksi a'yı çarpalım. Artı dört a. Sonra çarpı a artı üç oldu. Eşittir sıfır oldu. Şimdi bunu dağıtırsam burası dört a kare artı on iki a yaptı. Eşittir sıfır. Şimdi şunu da bir düzenli yazalım. dört a kare artı on iki a artı dokuz eşittir sıfır yaptı. Şimdi biz buradan a'yı buluruz. Bakın bu iki a'nın karesi, bu üçün karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da ortada. Şurası da artı. Demek ki burası iki a artı üçün parantez karesi. Bunu şimdi sıfıra eşitledim. Ee, bu sıfırsa iki a artı üç sıfırdır. A da buradan ne çıkar? Eksi üç bölü iki çıkar, değil mi? Şimdi a'yı bulduk fakat bize diyor ki hani kökü nedir bu denklemin? E, a'yı şu denklemde bir yerine yerleştirelim. A artı üç x kare artı üç x eksi a eşittir sıfır denkleminde a gördüğümüz her yere eksi üç bölü ikiyi yazacağız. Şimdi eksi üç bölü iki ile üçü toplarsak iki kere üç altı, eksi üç çıktı. Burası üç bölü iki x kare yaptı. Artı üç x. Burada a gördüğümüz yere eksi üç bölü iki yazarsak eksi eksi artı üç bölü iki eşittir sıfır oldu. Şimdi biraz düzenleyelim bunu. İsterseniz önce bir iki ile çarpayım her yeri. iki ile çarparsam burası üç x kare, şurası altı x oldu. Burayı iki ile çarparsam üç oldu. Bakın her yer üçe de bölünür. Bölelim. X kare artı iki x artı bir eşittir sıfır. E bu da x artı birin parantez karesi bakın. Zaten hani ifade tam kare ise de delta sıfıra eşit çıkıyordu. Bakın nitekim onu da burada görmüş olduk. Şimdi burası sıfıra eşit olacak. X de ne olacak? Eksi bir. Demek ki denklemimizin kökü de neye eşitmiş? Eksi bire.
Şimdi on ikinci sorudayız. X kare artı ax artı x artı dokuz eşittir sıfır denkleminin çift katlı kökü olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi çift katlı kök için delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor. Şimdi yalnız denklemde bakın şurası bir dikkatinizi çeksin. Buraya önce bir x parantezini almamız lazım, sonra işlem yapmamız lazım. Burayı x parantezine alırsak burası a artı bir x artı dokuz eşittir sıfır oldu. Şimdi delta'nın formülünü yazalım. B kare eksi dört A C. İşte bunu sıfıra eşitleyeceğiz. B sayısı buradan x'in katsayısından a artı bir. A sayısı x karenin katsayısından bir. C sayısı da dokuz. Şimdi burası a artı birin karesi. dört kere dokuz otuz altı oldu, eşittir sıfır. Şimdi otuz altıyı diğer tarafa gönderelim. A artı birin karesi otuz altı oldu. E, otuz altı neyin karesi? Ya altının ya da eksi altının. Şimdi e, a artı bir altı olsa a buradan beş çıkar. Buradan da a sayısı eksi yedi çıkar. Bizde a'nın alabileceği en büyük değeri soruyor. E bir beş almış, bir eksi yedi almış. O zaman cevabımız ne olacak? beş olacak. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Şimdi bu denklemin gerçek kökü olmadığına göre diyor, a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi denklem düzgün mü? Düzgün. Ona baktım. Ee, sonra gerçek kökü yoktur diyor. Gerçek kök yoksa delta sıfırdan küçük olacak. Yani b kare eksi dört A C'nin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bakın b sayısı x'in katsayısından üç. dört çarpı x karenin katsayısı a eksi iki. C sayısı da şuradaki eksi bir. İşte bu sıfırdan küçük olacak. Şimdi şurası dokuz. Eksi dört ile eksi biri çarpacağım önce. Burası artı dört yaptı. A eksi iki küçük sıfır. Şimdi dokuzu yazalım. dördü dağıtalım gençler. Burası dört a eksi sekiz küçük sıfır oldu. dokuz eksi sekiz ne yapar? bir yapar. Şimdi ben biri diğer tarafa gönderiyorum. Eksi bir olarak her yerde dörde böldük mü a eksi bir bölü dört çıktı. Şimdi bizden e, a'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Eksi bir bölü dört burada. Şurası eksi bir, eksi iki diye gidiyor şöyle sıfır. Şunu sayı doğrusu olarak düşünelim. Eksi bir bölü dörtten ne olacakmış? Küçük. O zaman en büyük tam sayı değeri ne olur? Eksi bir çıkar. Evet gençler, testimiz bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.